Herkese selam. Evet, e, <laughs> Battle Brothers'ın ikinci bölümündeyiz. Şey, Soylu serisinin. Tabii <laughs> o savaşı ben kazandım. O son yaptığımızı. Voldemort nedense öldü ama elini kaybetti. <clears throat> Yani yaralı olarak geldi. Tek el savaşabiliyor sadece, gördüğünüz üzere. Kalkan koyamıyorum. Yani tek elli savaşçı Voldemort. Hadi bakalım. Elini kaybetti, burnunu kaybetti. Sonra neresini kaybedecek merak ediyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ama en azından iyi bir balta kullanıcısı olacak. Viking yapacağım. Tek kollu Viking yapacağım Voldemort'u. Hadi bakalım. Bu arada Glaive verelim. Glaive normal Militia e, Spear'dan daha güçlü. yirmi beş otuz, otuz kırk. Aynı mızrak gibi zaten Glaive. Şöyle Glaive verelim bizim adamlara. Ha, şu zırhı. Şu zırhı. Şunun üstünden bir alalım. yüz kırk beşlik iyi zırh oldu. Sana da şöyle verelim. Şöyle ya, birleştir şu zırhları. Buna da yetmişlik zırh verdik. Güzel güzel. Bun-, buna da zırh verdik. Tek Voldemort'un zırh. altmış beş mi onun da, onun da iyiymiş. Tamam. Hadi tek kol Voldemort, yaparsın sen. Hemen Hohaneu'ya gidelim de. Yani bu kervan bizi bayağı on yıl geriye götürdü. <laughs> Ah, soylu görevi var. Satmasa mıydık ya? Kalkan falan sattım. Kalsın bunlar, işimize yarar. At alayım. At aldım. Bizim şeye vereceğim. Lady'ye vereceğim. Gördüğünüz üzere ata bindi. Aha, atın şu özelliği. Horse Charge. Çok fazla vuruyor. Çok güzel özellik. Göstereceğim. Savaşta kullanırız. Şöyle şunu alalım. Atın da canı var bu arada. Şöyle bakalım kaç canı var. yüz yetmiş bir canı var. Bir de bayağı canı olan bir at seçmişim ha. Normalde yüz otuz falan oluyor. Şu Warhorse Hood'u alalım. Bir de şu Warhorse Carbizon'u alalım. Ata da giydirelim bizim şeyden. O şuna bak şuna. Çok güzel.
Evet. Player karaktermiş bu arada bu. Evet, içkiciymiş. Nobel, evet, soylu kesiciymiş maşallah. Sweet Mage'miş. Evet. Evet. Atlı olduğu için ranged skill'i kötü. Melee defansı kötü. Ranged defansı kötü. Atlı olduğu için. Olsun. At, at iyi. Atı göstereceğim size. Yani bir tane atlı birimimiz olsun en azından. Soylu görevi ne istiyorsun? Destroy Ruined Lodge. Nesselwand'daki. Nesselwand nerede? Şurada. Bakalım. Ama öncelikle birkaç tane adam bakacağım. Şöyle özelliklerine bakalım şu Gargamel mi? Gargamel. Team Player Paranoid. Alınır. Determined Surefooting. Bu da alınır. Bu da alınır. Bir dakika, bu çok iyi. Bu iyiymiş. Evet, üç tane yeni üye aldım ekibe. on bir kişiyiz artık. Hadi on iki olsun, bir tane de okçu aldık hadi. Okçuda ne özellik var? Team Player Gluttonous. Gel. Evet, ekibi fullledik. Güzel. Şimdi şunlara bir bakalım. Güzel. Abi kötüymüş ya. Olsun, tank. Direkt tank bu. Bu, bu direkt tank. Rotate. O direkt tank çıktı. Bu da savaşçı. Güzel. Bunda da tanklık var ha. Bunda da var. Yok ya, tank değilmiş. Ama full tank kasacağım buna. Gel sen kılıç kullan. Kılıç ustası yapalım seni. Sen mızrak, sen mızrak kullan. Tamamdır. Bir tane zaten okçumuz var. Wonky Bob kullanıyor. Yakında Potion Ramp veririz. Short bow alırız. İki tane short bow alabiliyoruz mu? Bir tane alabiliyoruz. Bu, bu da iyi bir başlangıç. Şimdi hemen Bertille'ye verelim. Ha, mızrak verelim. Sende var mı? Sende yok. Sana da mızrak vereyim. Buna bıçak, buna mızrak. Güzel. Ekip güzel oldu ama zırhımız eksik bir, bir tık. Zırhlar eksik. Yapacak bir şey de yok ya. Evet, tik tuniklere verelim.
O kalkanı da vereceğim. Silahlar zaten iyiydi. Bizimkilerin başlıkları eksik. Şeye gideriz. Oradan Wezelland'a gideriz. Oradan alırız. Yani Nesselland, Nezelwald'a pardon. Ruined Lodge'ye sonra gideriz. Ruined Lodge bu arada ork kampıymış. Ben ork kampının bayrağını ezberledim de. O bayrak tanıyorum ork. Orkların. Ay canım benim. Gel köylü keselim biraz. Evet ekip. Ha bu arada size şeyi göstereyim. Atı göstereyim. Siz saldırmıyor musunuz? Ha. Gel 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 böyle gel. Ha. Gösteriyorum. Bu yani. Saldırıyor, vuruyor bir tane. Ve çok güçlü gördüğünüz gibi tekledi tek. Kaçanları kovalama da mükemmel bu arada o saldırı. üç tane okçumuz var. Bizim ekip iyi ya. İyi. Vuramıyoruz. Buraya vuramıyoruz. Vuramıyoruz. <laughs> Voldemort'u biraz fazla öldürdük ya. <laughs> Biraz fazla öldü o. Voldemort da ölümsüz çıktı ya. yüzde sekiz de tutturdu bu arada. Bu büyük bir başarı. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor bırakalım. Hadi tek kişi. Arkadaşlarını öldürdük zaten. Güzel. Loot ne aldık? İyi. Para yemek. Para ve yemek. Para almamız iyi oldu hem de. Bin paramız kaldı çizerler. Ne oldu, bir oyun kasmaya başladı. Dur. Zırh alalım öyle girelim. Kazanırız normalde bu arada. Burada zırh yok. <laughs> Bir tane bu. Aha Voldemort. Gel buraya Voldemort gel. Al baltanı yiğidim. Al. Hadi bakalım Voldemort. Şuna bu arada kalkanı vermeyi unutmuşum. Tamam. Tek bir zırhlarımız eksik bir tık ama. Bir tık eksik.
Şöyle yapalım bir de. Şunları geri çekelim. Zırhı, zırhı az olanları geri çekiyoruz. Zırhı düşük olanları. Önde şu beşli savaşacak. Bizim beşli. Zaten beş tane Naçizer. Alırız. Naçizerlerin safına şeyler katıldı. O peasantlar katıldı. Gerçekten mi? He. İşte bunu beklemezdim. Bari peasantlarla <laughs> savaşsınlar değil mi Naçizerler? Savaşırlar herhalde ya, değil mi? İnşallah. Voldemort'un canı da otuz beşmiş bu arada. <laughs> Bayağı düşük canı var. O seksen canı var Birgit'in. Birgit bildiğin tank mı? Tankmış. Maşallah. Bizim Theobald'un da yetmiş canı var. Güzel. Şöyle geçelim. Bir mızrak duvar açalım. Birgit arkamda kalsın çünkü zırhı az. Senin war kebabın var da senin skillin kötüymüş ya. Sende en azından biraz zırh var. Önde durursan tanklarsın. Bizim Avutet arkaya geçsin. Ya en şeyimiz, bahtsızımız Voldemort ya. Ölüyor ama diriliyor maşallah. <laughs> Ölmüyor adam. Gönderiyoruz. Ölmüyor abi. Yaşayan ölüyor ya. Abi üstten Naçizerler, alttan köylüler, bunlar ne? Dalmıyorlar bunlar. Heh, sonunda geldiler. Sonunda saldırıyorlar be. Voldemort sen geride kal. İlk kafayı alamadık. Şöyle okçular şunları zayıflatsın.
Şöyle bir indirelim kafasına. Siz burada okçuları koruyun. Şöyle yapalım. Abi üstten beş tane naçiler saldırıyor. Biz altta insanlarla boğuşuyoruz. Hadi Voldemort ve Rotaydi. Korursunuz o canı az olan adamları. Zırhı az olanları. Bu seriyi sevdim ha. Gayet güzel gidiyor. <laughs> yüzde yirmi beş be, iki tane tuturuz. Voldemort sende. Ha. İyi. İyi yine de. Şunun başı kopartalım. Okçularla bu arada naçizerlere döneceğiz. üç tane okçumuz var zaten. Naçizerleri öldürmek hayati öneme sahip. Ya, ya Naçizerle beraber niye Peasantlar da bize saldırıyor ya? Köylüler niye saldırıyor abi? Abi senin zırhın var, sen öne geç. Ben bir tane Naçizer de arkadan geliyor. Voldemort'a saldırıyorlar. <clears throat> Voldemort'a yardım edelim. O tek kollu. Şimdi okçularla. İşte bu. Helal be. Hadi Voldemort. Olmadı. Oy. Keskin göz maşallah. Vur. İşte bu. Sen git onu alırsın. Çok iyi ya, çok iyi. Yok olmaz o. Tamam o kaçıyor, kaçmıyor. Alttaki ölülere gidiyor. Onu tutarız.
Bizim şu şöyle gelsin. Gelin şöyle, şu buraya gelecek o. Onun çizer buraya gelecek. Gelecek gelecek. Helal be. Arkadaki yeni aldığımız ekip çok iyi ya. <laughs> Sen de geç yukarıdan al onları. Evet. İlk okumuzu attık. Bu arada hiç hasar almadılar ha bunlar. Yani tek bir tane zırhı gitmiş de. <laughs> Onun, onda da sorun yok ya. Gel yukarıdan. Bir tane de ok yediler. <laughs> Güzel. Çok güzel. Hem Naçizer kestik hem de bunları kestik. Gayet güzel oldu. <laughs> Yani daha yıkmamız gereken bir mekan var. En son buradan zırh bakıyorduk ama bulamadık herhalde. Şu Woodcutter X kalsın. Woodcutter olan biri var mı bizim ekipte? Yok, başka yok. Voldemort sonunda level almış ölmeden. <laughs> Baksana kırk beş canı var adamın ya. Yaşlıktan dolayı eksi on hit point falan oluyor. Yaşlı. One Handed Sword.
Ha bak şurada Spear Valor var. Bunu alalım. Buna da aynı Spear Valor'ı. Sana ne alıyoruz? Sana şunu alabilirim. Smashing Shield. Kalkanları parçalarız bunlarla. Bu arada artık kalkan parçalayarak yapacağım. Hani eskiden kalkana vuruyordum ya hiç kalkan parçalamadan. Artık kalkan parçalayacağız. O baltalılarla. Yanlış verdim. Güzel, ekibi öne al şimdi. Bu arada şöyle yapalım ya. Ekibi öne aldım da. Bak şu dörtlü burada da. Bizim dörtlü de burada. <laughs> Şu üçü çok iyi dörtlü oldu ya. Outet, Rotaide, Gotthard, bir de Gargamel. Gargamel isme gel. Brawler'mış. Bir dakika, Unarmed skill'i var. Aha, Unarmed. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Artık bir dövüşçü Gargamel'imiz var. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.